Yunanistan aslında kendinden çok arkasındaki güçlere güveniyor. Yunanistan Avrupa Birliği ile Amerika'yı bu konuda bilgilendirdi sevgili dostlar. Diyeceksiniz ki hocam yine tarih mi veriyorsunuz? Kardeşim ben tarih vermiyorum. Ne anlıyorsanız o.
2023 yeni yıl hediyesi Jimas Mobil App'ten. 31 Aralık tarihine kadar satın alım yapanlardan 5 kişiye iPhone 12 Pro Max hediye. Üstelik 149 TL.
Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, özellikle Yunanistan son zamanlarda planlarını açık açık söylemeye başladı. Bakın biz bunları söylediğimizde bize hocam hep aynı şeyleri anlatıyorsun, yok tekrar ediyorsun, beğenmiyorsan izleme kardeşim. Beni aynı şeyleri anlatmakla suçlayan arkadaşlar şöyle videolarıma dönüp bir baksın. Söylediklerimin hangisi çıkmadı? Bir baksın bakalım. Efendim 12 mil kararı alacak Yunanistan. İlk defa biz duyurduk. Daha Girit'in ne olduğunu bilmiyordu. Daha bizim medya söylemezken ben Girit'te Yunanistan'ın karasularını 12 mile çıkarma hususuna dikkat çekmiştim aylar öncesinden. Videomuz var. Bunun haricinde söylediğimiz pek çok hususta gördük ki Yunanistan bu hazırlıklarını takır takır yapmaya devam ediyor. Yunan medyası bizi gördü. Bizim içimizdeki insanlar hala bizi tam manasıyla anlamadı ve görmedi. Yunan medyası bizi görüp bu anlamda bizi hedefe koymaya devam etti. Maalesef bizim içimizde bunları bırakın görmeyi, söylediklerimizi ısrarla anlamayıp ya hocam hep aynı şeyleri anlatıyorsun. Kardeşim Yunanistan konusunda günlük bu derece çok çok önemli videolar çeken başka birini gösterin. Vallahi ben onu takip edeceğim. Takip edeceğim. Bakalım öğrenmediğimiz eksik kalan bir şey varsa biz de ondan öğreniriz. Söylediğimiz pek çok husus bak ya hangi birini sayayım ki, yani burada bir sürü elimde de evrak var. Hepsini tek tek gösteriyordum. 48 saatlik Yunanistan'ın baskın savaş planı. Özellikle söylemiştim biliyorsunuz. O zamanlar daha kimse söylemiyordu. Hatta birkaç YouTube'da birkaç video çeken, şimdi buradan isim vermeye gerek yok, kişiler bizden aldıklarını, bazıları kaynak gösterdi. Koray Kamacı söylüyor dedi. Bazıları göstermedi. 48 saatlik o Yunanistan'ın hava ve deniz kuvvetleri yönlü baskın savaş planını onlar da söylemişti. Biz bunu söylediğimizde yine bize karşı çıkıyordu bazı arkadaşlar. Hocam 48 saat Yunanistan kim? 50 kere söyledim. Yunanistan'dan çok orada bir Türk-Amerikan savaşı olacak. Ha bak bizim söylediğimizi onlar da söylüyor. Ama biz söyledikten çok sonra. Tarihler ortada. Bakın bu 6 Kasım.
6 Kasım sevgili dostlar, geçen ay Amiral Engel Papapoulos'un açık açık söylemesi. Türkiye için 48 saat yeterli. Bunu daha önce de göstermiştik belgeyi. Bakın o da yetmezmiş gibi Apostolakis, bakın çok çok önemli. Eski Yunanistan Savunma Bakanı Apostolakis de en kötü savaş durumuna hazırlıklı olmalıyız diyor. Bakın bunu özellikle söylüyor ve Türkiye için bunun devamı var çünkü orada haberde. Türkiye için 2-3 gün yeterli diyor. Bunları niye söylüyorlar? Hadi bunları da geçtim. Daha yeni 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 birkaç gün önce Nikos Hardalias, şu anki Yunanistan Savunma Bakan Yardımcısı Hardalias 3 tane adayı ziyaret etmişti. Çok kritik denetlemeler yaptı. Daha geçenlerde bir hafta falan oldu. Semadirek Adası bize çok yakın kıta sahanlığı olarak, Limni Adası ve Midilli Adası. Bu 3 adada çok önemli ziyaretler gerçekleştirdi ve o da 48 saatlik bu baskın savaş planına dikkat çekti. 48 saat yeterlidir dedi. Yani 48 saatte Yunanistan'da bunu yapıyor, planlıyor demişti. Şimdi bu da hatta Yunan basınına yansımıştı. Demek ki böyle bir savaş planı Yunanistan'ın açık açık böyle deklare etmesi bir şeyi gösteriyor. Nedir bu? Yunanistan aslında kendinden çok arkasındaki güçlere güveniyor. 50 kere söyledik. Biz Yunanistan'la kafa kafaya. Şimdi bazı arkadaşlar bize akıl vermeye çalışıyor. Biz sanki Yunanistan medyasını hiç takip etmiyoruz. Yani neredeyse her gün Yunan medyasını didik didik ediyoruz. En önemli haberleri, en önce haberleri sizlere ulaştırmak istiyoruz. Niye? Bu konuda siz de bilgilenin ki ona göre bu anlamda Yunanistan konusunda diri kalın. Bu çok önemli. Onlar nasıl her gün halkına karşıt propaganda yapıyorsa Türkiye'yi kötüleyerek veya diğer hususlarda, biz de propaganda değil bizimki, olan olayları, onların yaptığı o propagandaların gerçeklerini sizlere ulaştırmaya çalışacağız. Ve çalışmaya da devam edeceğiz. Dolayısıyla şimdi bu baskın savaş planında Yunanistan bak ne dedik? Deniz ve hava kuvvetleri yönlü bunu yapıyor. Şimdi son gelişmelere bakıyoruz. Yunanistan deniz kuvvetlerini inanılmaz güçlendirmeye başladı. Hava kuvvetlerini söylemiyorum bile. 9 tane Rafale uçağı aldı. Bakın şu an 9 tane oldu. Yarın 10.sü gelecek. Ara ara F-16'ları veriyor. 1, 2, 1, 2. En son 2 tane verdi Amerika. Viper modernizasyonu seviyesinde 2 tane F-16'yı aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan'a teslim etti. Yunanistan bunları işte zaman zaman Girit'e konuşlandırıyor. Zaman zaman Limni'deki Anajet Üssü Komutanlığı'na, Limni Adası bize çok yakın, Anajet Üssü Komutanlığı'na konuşlandırıyor. Şimdi bu kadar çok yeni yeni İsrail'le beraber ortak drone, bakın önceden kiralıyordu Heronları. Şimdi Heronların gelişmiş seviyesindeki o bir takım ileri silah düzeylerini, insansız hava araçlarını beraber yapmaya teklif ediyor İsrailli şirketler. Şu an onu yapmaya çalışıyorlar. Lazer İHA'lara karşı, yani insansız hava araçlarına karşı lazer güdümlü silahlar yaptılar. Bunları da ilk defa buradan biz duyurmuştuk kanalımızdan. Bununla alakalı da video çekmiştik. Şimdi bu hazırlıkları Yunanistan yapıyor. Yunanistan bu hazırlıkları yaparken Yunanistan'a hibe silahlar da çok verildi. Amerika tarafından sözde Dede Ağaç'a yığınak yapıyoruz diye özellikle Yanuli karargahına çok sayıda saldırı helikopteri, bakın tarihte hatta o zaman biz video çektiğimizde söylemiştik bundan 2-3 ay önce. Tarihte ilk defa Yunanistan Evros, işte Dede Ağaç, onlar Evros diyor. Dede Ağaç'a İlk defa burnumuzun dibine saldırı, yani taarruz helikopterleri konuşlandırmıştı. Şimdi bir kere bunları çok iyi görmemiz lazım. Geçenlerde mesela çok çok önemli bir tane video var sınırlarda. Dede Ağaç bizim o Batı Trakya sınırımızdaki o sınır kapılarını güçlendiriyordu. Tamamen sınır kapısına büyük bir hat çekiyor Yunanistan ve ulaşılmaz kale diye bunu nitelendiriyor. Şimdi bütün bunları neden yapıyor Yunanistan? Olası bir hava ve deniz kuvvetleri yönlü savaşta kara harekatındaki Türkiye'nin en önemli gücüdür kara harekatı. Türk ordusunun kara kuvvetleri komutanlığı imkan ve kabiliyetleri bakımından çok çok ordudan üstün. Bunu Yunanistan da biliyor. Kara ordusundan ziyade Türkiye'nin hava kuvvetleri ve deniz kuvvetleri yönlü savaşını istiyor. O yüzden de adalara bu kadar çok silah yığıldı. Amerika tarafından, Fransa tarafından hibe silahlar verildi. Almanya tarafından Abraham tankları verildi. Her ihtimale karşı çıkarma tankları verildi. M117 hafif zırhlı araçlar verildi. Sakız Adası'na birçok yere bunlar konuşlandırıldı. Bizim Aksungur İHA'lar bunların resimlerini çekti. Yani bunların hepsi aslında bu video bir genel özet. Bunların hepsi yaşanıyor şu an. Ekonomist dergisinin 2023 yılı için 10 olması muhtemel, yaşanması muhtemel olayları sıralamıştı. 5. maddede Türkiye'nin Yunanistan'a müdahale detayı var. Bakın biz söylediğimiz zaman inanmıyorsunuz. Yunanistan geçenlerde ne açıklama yaptı? Mart ayında biz karasularını özellikle Girit yönüne aşağıya doğru 12 mile çıkaracağız dedi. Bakın Mart ayında bunu yapmayı planladıklarını söylediler. Hatta Cihat Yaycı Paşa da buna dikkat çekti. Bu çok önemliydi. Yani Mart ayında böyle bir girişimle karşı karşıya kalabilir. Adamlar açık açık diyor. Biz bunu hazırlıyoruz. Ve Yunanistan Avrupa Birliği ile Amerika'yı bu konuda bilgilendirdi sevgili dostlar. Bakın geri dönüş olmayan yok. Bu bir efendim birkaç Yunan analistin veya Yunan basınının çıkardığı bir haber değil. Yunan hükümeti, Mitsotakis hükümeti Avrupa Birliği'ni ve Amerika'yı Mart ayında Girit'in aşağısında karasularını 12 mile çıkarmak için böyle bir kararnameyi, Cumhurbaşkanlığı kararnamesini sunmak için hem Avrupa Birliği'ni bilgilendirdi hem Amerika Birleşik Devletleri'ni. Bakın açık açık artık planlarını gösterdi. Ekonomist'in 2023 10 tahmininden 5. maddesi de bakın tesadüf değil. Türkiye'nin Yunanistan'a müdahale detayı. Demek ki ya Türkiye'de ne diyordu? 12 mili bir savaş sebebi sayarız. Bırakın 12 mili diyor. 6 milden 1 mil dahi çıkması dahi, yani 7 mil dahi bizim için savaş sebebidir. Hem Milli Savunma Bakanı bunu söylüyor, hem Sayın Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu bunu söylüyor. Şimdi bunların söylendiği yerde Türkiye böyle bir adıma sessiz mi kalacak? Hayır. Diyeceksiniz ki hocam yine tarih mi veriyorsunuz? Kardeşim ben tarih vermiyorum. Ne anlıyorsanız o. Mart ayında adam bunu çıkaracak. Türkiye'de eğer böyle olursa ben bunu savaş sebebi sayarım diyor. Şimdi burada Türkiye'nin iradesini test etmeye kalkıyorlar. Türkiye'de acilen Kızıl Elma'dan tutun da pek çok yeni silah sistemlerimizi envantere sokuyor. Tayfun füzesi, balistik füzemizin menzilini 1000 metreye çıkartıyor. Bütün bunların böyle acele bir şekilde sanki yapılmaya çalışılması da aslında Türkiye'nin de bir an önce hazırlıklarını tamamlaması. Bakın en büyük eksiklerimizden biri bu alçak Amerika Birleşik Devletleri'nin F-16'ları hala bize vermemesi ve mevcut F-16'ların modernizasyonunun yapılmaması. Türkiye böyle vakit kaybediyor. Heyet gönder gel, heyet gönder gel. Ne oldu? Sonuç yok. Kardeşim o zaman alternatiflere yöneleceksin. Eurofighter'lardan tutun da İngiltere'deki Su-35'ler hep söylüyor. Hocam Su-35'te Su-52 burada Rusça yapıyorsunuz falan filan. Tamam almayalım o zaman. Biz hiçbir şey yapmayalım. Yunanistan Rafale uçaklarını bak Yunan kurmayları diyor ki bunun için hazırlıyoruz diyor. Mart ayındaki o hazırlık için Exocet gemi savar füzelerini bunun için hazırlıyoruz diyor. Ya arkadaşlar tarihte Amerika nereye bu kadar çok silah yığmış da bunun karşılığını almamış veya harekete geçmemiş. Veya Yunanistan başka bir paralelde bakalım. Bu kadar çok silah yığınağı 74 Barış Harekatı'nda bile yapmadı öncesinde vesaire. Niye bunlar bunu bu kadar çok yapıyor? Bir hazırlık içindeler. Bu çok net. Çok net. Bunu artık tartışmasız görüyoruz. Kıbrıs da buna dahil. Kıbrıs'tan da bunu yapacaklar. Türkiye'yi NATO'dan atma planları var. Hatta belki o videoyu çekeceğim. Amerika Birleşik Devletleri yeni bir tatbikat yaptı. Türkiye'yi işgal planı. Onun simülasyonunda yine Türkiye var. Şaşırdık mı? Hayır. Bu kaç oldu? 2002 Millennium Challenge'dan tutun. 2018 Norveç'teki Trident Javelin'e gelin. Şimdi de bu yeni yapılan tatbikat. Deniz Kuvvetleri yönlü tatbikat. Simülasyondaki hedef ülke Türkiye. Bütün bunların detaylarını bu tatbikatın size başka bir videoda anlatacağım. Ama şimdi videoyu burada bitirelim. Onlar istediği kadar bakın boş durmuyor. Önümdeki belge işte bak gösteriyor. Sanko Swift, ExxonMobil, Amerika'nın en önemli enerji şirketinin gemisi Girit'te demirlemiş durumda. Neyi bekliyor? Bizim Libya ile yaptığımız hidrokarbon anlaşmasındaki oradaki hidrokarbonlarda arama tarama faaliyetlerini yapmayı bekliyor. Bizim deniz yetki alanımız var. Kullanamazsan yok. Çok güzel arabamız var. Çok güzel arabamız var. Mükemmel, harika. Ama binmiyoruz, kullanmıyoruz. Kullanmalıyız sevgili dostlar. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Engin Avcı, Jimas Mobil App yeni yıl hediyesi veriyor. Ama ne veriyorsunuz?
Bu sene Jimas Mobil App yeni yılı ilk defa yaşayacağı için kullanıcılarını unutmadı ve 5 adet iPhone 12 Pro Max hediye ediyoruz Türker Bey.
Peki nasıl olacak bu?
Arkadaşlarımızdan ricamız Google Play Store ve Apple Store'dan mobil uygulamayı indirip satın almaları yeterli. Otomatik olarak bu hediyeyi kazanma fırsatı yakalayacaklar.
Peki fiyatı nedir? Nasıl şartlarda alacaklar bunu? Yani kaç lira?
Efendim, bu sene bizden bir rica oldu. Mobil app'in fiyatını ucuzlatın dediler. Biz de 1 Aralık 31 Aralık tarihleri arasında 149 lira artı KDV'ye uygulamayı indirdik ve satın alım yapanlar otomatik olarak bu hediyeyi kazanma fırsatı yakalayacak Türker Bey.
Engin Avcı, kazananları nasıl duyuracaksın?
Biliyorsunuz biz Instagram adresleri kullanıyoruz. Engin Avcı Official adresinden kazananları yeni yıl ertesinde duyuracağız Türker Bey.